Sen ilk başta İzmir, Ege diyoruz burada benim önümdeki notlarda ama İzmir'e esas herhalde değil mi?
Asıl İzmir tabii.
Sahne almaya başladın.
Evet evet. Kuşadası. E, ben aslında benim ortaokul lise yıllarım Kuşadası'nda geçti. E, o yıllarda işte böyle bir elli kişilik yerlerde zevk olsun diye şarkı söylerdim. Çok severdim çünkü hani müziği. Çünkü basketbolcuydum ben eskiden profesyonel.
Nasıl?
Bayağı. <laughs>
<laughs> Onu okudum da nasıl oldu?
Yani şöyle. E...
Birinin kucağında mı oynuyorsun? <laughs>
<laughs> Birinin sırtına çıkıyordum, oynuyordum. <laughs>
Ha öyle hani olur ya babaların sırtında var.
Evet. <laughs> Ondan sonra böyle e, dedim ki bu kucakta olmayacak bu iş.
<laughs> Gerçekten mi?
Yere basmak lazım. <laughs> O yüzden acilen e, meslek değiştirme kararı aldım.
E,
E, ya topçu olacak ya popçu olacak bizden herhalde dedik. <laughs> Popçu olduk en sonunda.
hem topçuydun hem de popçu oldun yani.
Evet, aynen. O zaman Kuşadası'ndaydım işte e, basketbol oynarken. E, tabii İzmir'e gidip geliyordum. E, İzmir'de de bir takımda oynadım ama e, Kuşadası'nda asıl.
İyi bir basketbol. Dur, çok ilginç.
Evet, ciddi profesyonel basketbolcu.
<laughs> Hayır, bozulma yani. Ben de kısa boyluyum. Kötü bir şey değil.
Hayatta bozulmam.
En güzel hediyeler küçük paketlerde gelir.
Ne güzel, bu kadar kısa olmama rağmen profesyonel olabilmişim yani. Bir gün İstanbulspor, ilk hatta şöyle bir anım vardır benim.
Evet.
Ee, bugün bir gün İstanbulspor'la burada maça geliyoruz. İkinci lig maçı. Kuşadasıspor'da oynuyorum o zaman. Ee, on beş numara sırt numaram. on beş numaralı formayla en arka, seremonide en arkadan ben çıkıyorum. E tabii önümdeki adamların en e, düşük boylu bir seksen sekiz. O da benim...
Bakmıyorlar değil mi sana? <laughs>
<laughs> Ondan sonra en arkadan en arkadan e, işte isimler sayılıyor işte beş numara bilmem ne, altı numara bilmem ne, on beş numara Murat Dalkılıç dedi.
Aradan bir çıkıveriyorsun.
Ben çıktım arkadan Mickey Mouse gibi. <laughs> Salondan inanılmaz bir kahkaha koptu.
Kıyamam ben.
Ondan sonra ben dedim ki bu basketbolu en iyisi bırakmak <laughs> lazım. Kendimizi ele güne güldürmeyelim arkadaş diye.
Ama olsun yani o kahkahadan sonra birkaç tane basket atınca alkışa dönecek o kahkaha.
Yani şöyle, ben karşı takımın oyuncusuydum. Ben basket attığım zaman e, alkışlıyorlardı.
Alkışı... <laughs>
<laughs>
Tabii sempatik de geldin onlara.
Öyle. Yani e, şey, aslında güzel günler. Ben hayatımda gerçekten içimde uhde kalmış bir şeydir basketbol, çünkü hep hayatım boyunca kendimi basketbolcu olarak düşündüm. Hani şu yaşımda şu an şu işi yapacağım diye hiç e, aklıma gelmemişti.
Oynuyor musun şimdi hiç peki?
E, bizim şey, sitede oynuyorum evde <laughs> arkada.
Yazık.
<laughs> Ama o da güzel. Çocuklarla oynuyoruz. Sitenin çocukları var bizim. Onlarla beraber. Onlar orada abi biz de oynayabilir miyiz diye.
Hayır, o dönem mesela oynadığın arkadaşlarınla burada oynayabilirsin, ne bileyim gidersin birer antrenmanlara falan.
Tabii tabii. Zaten e, çoğuyla görüşüyorum hala da. Hiç e, koparmışlığım yok arkadaşlığımı. E, hatta bir tanesiyle hep her gün görüşüyoruz beraber aynı evde. E, aynı evde kalırız.
Aynı evde mi kalıyorsunuz şimdi?
Yani daha doğrusu o İzmir'de yaşıyor. İstanbul'a geldiği zaman beraber ben de kalıyor.
Hmm.
E, o da bizim takımımızın kaptanıydı yani. O birinci kaptandı, ben ikinci kaptandım hatta.
Ha bir de kaptandı. Aa, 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 <laughs> maşallah.
Evet.
Siz biliyor musunuz?
Öyle.
İyi oynuyor musunuz? Seyrettiniz mi hiç?
Onlar o dönemlere denk gelmediler.
Ya oynamışlığımız var da işte öyle.
Oynamayın.
Şu arkadaş özellikle biraz fazla iddialıdır bu konuda, şu Caner. Ee,
Zaten seni, seni, sen anlatırken bir ilginç bakıyor sana.
evet, evet.
En çok o güldü ben sana. <laughs>
<laughs> O hep öyle e, benim çok iyi olmadığımı, ben seni her türlü yenerim falan filan pozisyonlarına giriyor ama maalesef olmuyor.
Ama maalesef olmuyor öyle şey.
Yine hala daha eski formum devam ediyor maalesef.
Maşallah maşallah ne güzel.
<laughs>
Şimdi seninle ilgili haberlerde baksana Çeşme'de falan sen sahne alırken Çeşme'yi sallamışsın ve senin ee, başka mekanlarda çıkan kişiler de onların dükkanları sinek avlamış iddiaya göre, gazete haberlerine göre ve sen tıklım tıkışmışsın.
Hı?
İstiyorsan sen onların adını söyleyebilirsin, istiyorsan ben de söyleyebilirim.
Yani şöyle, hani isim olarak değil de yani bazen e, kimseye hani böyle onlar dolduramadı bilmem ne falan demek istemiyorum tabii. Hani şu yazılan, yani şu ya,
Hayır, gazetede denmiş ama mesela hem Hande Yener için denmiş, hem Roberta Temo için denmiş.
herkesin e,
Kenan için denmiş galiba.
Kenan yok, öyle bir şey yoktur. Ama e, şöyle bir şey var. Herkesin bir e, bence çöplüğü vardır diye düşünüyorum. İzmir'de de e, ben e, çok yani küçüklüğüm orada geçti sonuçta. Genç e, lise arkadaşlarım, liseden sonraki arkadaşlarım hep oradalar. O yüzden orada güzel bir temel oluşmuştu benim için. E, ve her zaman hala bu yaşıma, yani e, yaklaşık yedi seneden beri İzmir'de sahneye çıkıyorum. yedi senedir e, hiç beni yalnız bırakmıyorlar. Allah'a binlerce kere şükürler olsun ki.
Ne güzel. Şey çok önemli. Mesela e, şarkıcının sahnesi çok önemli.
Hı hı.
Ve genç nesilde ben senin sahneni gö yani bir on beş dakika falan izledim. Daha önce de söylemiştim. Bir de daha önce yaptığımız programda da gördüm ki çok iyi bir enerjin var.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederim.
Mesela şu anda gençler arasında böyle bir enerjisi ve böyle bir repertuarı olan kimse pek yok ya da ben görmedim.
Hı hı hı.
Bu da tabii ki neler yapıyorsun sahnede? Biraz bize burada göster onları da. Daha izleyicilerimiz de senin çıktığın yerleri öğrensinler, gelsinler.
Yani şey, e, gösteririm tabii, bazı böyle e, komik yaşadığımız şeyler var. E, ma- mesela orkestra arkadaşlarımdan yanlış yapan arkadaşlarım ben çıkarır oynatırım bir güzel. E, oryantal yaparlar, kol bastı yaparlar, yılan dansı yaparlar.
Nasıl?
Mesela dün akşam bir sahnemizde, dün akşam mıydı? Çarşamba günü bir sahnemiz vardı bir yerde. E, Fancy'de yine İstanbul'da. Şu arkadaş e, oynamayı hak etti. Ee, onu bu akşam burada oynatabiliriz bir kere daha isterseniz. Çok güzel oryantal yapıyor.
Tabii nasıl isterseniz, nasıl arzu ederseniz.
Çok güzel oryantal yapıyor.
İstersen burada hata yapmasını beklesek.
Bundan iyi, tamam öyle yapalım.
<laughs> Gerisin biraz, gerildikçe yapar şimdi, olmadı programın sonunda.
Öyle yapalım. <laughs>